Merhaba sevgili hanımlar, modalifci kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz rengarenk elbiseleri yapacağız. İsterseniz bebeklerinize bu şekilde giydirebilirsiniz. Çocuklarınız çok sevinecek, emin olun. Ya da dilerseniz ben sizlere tutacak yapacağım. E, tutacak yapabilirsiniz. Önlüklerime çok yakışacak. E, Biliyorsunuz takipçilerim bilir de mutfak önlüklerim elbise şeklinde. Bunlar da onun yanına çok yakışacağına inanıyorum. Arkadaşlar yapımı çok kolay, hiç zahmetsiz örebilirsiniz. Hakikaten çok keyif aldım, zevk aldım. Sizler de yapmak isterseniz buyurun gelin beraber örelim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artan iplerim var. Böyle kesinlikle elinizde ufak tefek kalan ipleriniz yetecek. İki farklı e, çıkarttım arkadaşlar. E, takipçimin isteği üzerine e, bu modeli çalışacağım. Bu şekilde bana resim atmış, ben resimden çıkarttım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çok şirin. İki tane rengimizi alalım, gelelim. Ee, ilk öncelikle beyazla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle otuz iki tane zincir çekelim ilk başta. Daha sonra böyle ikinci zincire batıyorum ve kaydırarak çekiyorum. Bu şekilde bir halkamız oluştu arkadaşlar. Bu halkanın etrafını dolduracağız. İki tane zincir çekiyorum, tekrar ilmeğimi doluyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir defa da doladım, iki defa da çektiğim e, trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tanesi yaptım, ikincisini de yapayım. Zinciri trabzan olarak kabul etmiyorum. E, gördüğünüz gibi iki tane oldu. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Arkadaşlar şu zincirlerimizin her deliğine birer tane batıyoruz. Kesinlikle atlama yapmıyoruz arkadaşlar. Tekrar birer tane daha trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Yani iki tane oldu. Gördüğünüz gibi arada iki zincir çekiyorum. Tekrar hemen yanındaki zincirimize batıyorum. Boşluk bırakmıyorum kesinlikle. Tekrar yanındaki zincire tekrar batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincirime tekrar batıyorum. Trabzan yapıyorum. Tekrar hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar ikişerli e, trabzanlar yaparak bu halkamızın etrafını komple dolanalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi e, böyle dolandım geldim. Yine iki zincir çekiyorum. Şuradaki zincirime kaydırarak batıyorum ve iki zincir ipimi bu noktada kesiyorum.
Ee, burada arkadaşlar e, şu, e, şu ikili trabzanlarımız on altı tane olacak arkadaşlar. otuz iki tane zincir üzeri on altı tane trabzan olacak. Gördüğünüz gibi bu e, elbisemizin üst tarafı olacak. Bu şekilde ikiye katlanınca böyle olacak. Şimdi renkli ipimizi alalım gelelim. Herhangi bir yere sabitleyin. Daha sonra iki tane zincir çekin ve e, aynı yere tekrar trabzan yapalım. Tekrar bir tane daha trabzan yapalım. İki tane trabzanımız oldu. Araya bir tane zincir çekelim. Tekrar aynı yere tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Tekrar hiç arada zincir çekmeden arkadaşlar şu araya geliyorum. Şu görmüş olduğunuz araya geliyorum ve buraya da trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir trabzan daha. Yani iki tane trabzan yapıyorum. Hiç arada zincir çekmiyorum. Bir sonraki aralığa geliyorum. Tekrar iki tane trabzan yapıp arada bir zincir çekiyorum. Eliniz çok sıkıysa arkadaşlar iki de çekebilirsiniz. Bu sıramızı hiç e, kafeslerimizi atlamadan arkadaşlar böyle ikili trabzanlar yaparak bu sırayı komple dolanıp gelelim. Evet, bu şekilde oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine zincir çekmiyorum ve buradaki zincirime böyle kaydırarak batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şuradaki araya geliyorum. Buraya sabitliyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere yine ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Yine arada zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bir sonrakine geliyorum. Şuraya değil buraya arkadaşlar. Arada bir zincir çekerek trabzanlarımı yapıyorum. Yine bir sonrakine batıyorum arkadaşlar. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu şekilde olacak şekilde bu sırayı da böyle dolanın gelin. İkinci sıramızı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hafif kadralanma olabilir. Yanlış oluyor diye düşünmeyin. Bu ikiye katlandığı zaman o e, kadralanma kesinlikle geçiyor arkadaşlar. İkinci sıramızda yine zincirin başına bu şekilde kaydırarak batıyorum. Yine hemen araya giriyorum. Ve e, arkadaşlar üçüncü sıramızı da aynı şekilde yapalım gelelim.
Üçüncü sıramı da dolandım geldim arkadaşlar. Nasıl ki beyaz sırada on altı taneydi. Bu mavi sıradakilerde on altı tane olacak arkadaşlar. Artırma veya eksiltme kesinlikle yapmıyoruz. Bu e, sıramızı da birleştiriyoruz yine aynı şekilde ve iki zincir çekiyorum ve bu noktada kesiyorum. Şimdi beyaz renk ipimizi alalım gelelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bitimi buradaydı. Ben buraya sabitledim arkadaşlar. İstediğiniz yere sabitleyebilirsiniz. Yine iki tane trabzan yapıyorum. Aynı şekilde arada bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere tekrar bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki kafesime geçiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. E, artık burada kol ayrımlarını yapacağız. dört tane öreceğiz arkadaşlar. Sonuncuyu yapıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi üst üste gelecek. İki önde iki arkada olacak arkadaşlar. Şuradaki beyazın beyazın şu e, zinciri vardı ya, iki tane zincirimizin olduğu yere batırıyorum. Şöyle çekerek sabitliyorum. Bu şekilde birleştirmiş olduk. Tekrar ilmeğimi doluyorum. Bir sonraki yere geliyorum. Gövdesinin olduğu yerde de dört tane olacak arkadaşlar. Birincisini yaptım. iki, üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arada dört tane olacak. Şimdi kol yerini yapıyorum. Yani toplamda arkadaşlar dört gövde için, dört de kolu için sekiz tane bu şekilde dolduralım gelelim. Ve sonuncuyu yapıyorum. sekiz. Şöyle yine ikiye katlıyorum. Hani kolu için dört tane örmüştük ya arkadaşlar. iki önde iki arkada kalacaktı. Arada dört tane kalacaktı. Şu araya arkadaşlar bir, iki, üç, dört taneden sonra şu araya batıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi alt sırada da bir, iki, üç, dört tane kaldı. Yine burayı da bu şekilde Örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar örmüş olduk. Gördüğünüz gibi şuraya arkadaşlar batıyorum zincirimize ve iki zincir koparıyorum. Bu şekilde alt kısmı böyle oldu. Kollarımız bu şekilde oldu. Yaka kısmı gördüğünüz gibi. Şimdi mavi ipimizi alıyoruz. Herhangi bir yerden ön arka fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle elimizle açıyoruz ve şuraya arkadaşlar ilk birleşim yerinin ilk trabzanına ipimi sabitliyorum. Yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Şimdi etek kısmının modelini koyacağız. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve hemen araya şuraya arkadaşlar bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum araya. Bu şekilde arkadaşlar böyle olacak. İkili trabzan arada tek olacak. Tekrar ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Araya batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ikilileri yine yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Araya geldiğimizde tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve hemen yan tarafa geçiyorum. Buraya da ikilileri yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Kol ayrımına geldik. Gördüğünüz gibi burası koltuk altı. İpimi doluyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bu araya trabzan batmıyorum arkadaşlar. Direkt zincir çekip bir sonrakine batıyorum. Ön ve arka kısımlarda arada birer tane trabzan yapacağız. Arada bir zincir. Bu şekilde e, buraya kadar yapın gelin arkadaşlar. Buraya kadar ördüm geldim arkadaşlar. Arada bir zincir çekiyorum. Buradaki zincirimize kaydırarak sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Araya gelip tığımı sabitliyorum. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum.
İkili bir şekilde yaptım. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlmeğimi doluyorum. Hemen şu aradaki tekli trabzanın sağ tarafındaki boşluğa batıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar solundaki boşluğa araya batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi doluyorum. Yan tarafa yine ikilileri yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar göstereyim. Araya batıyorum. Üstüne değil araya batıyorum arkadaşlar. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ikilileri yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu tekli trabzanlar bir sırada iki oldu, üç oldu, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye devam edecek. Bu sıramızda bu şekilde böyle devam ettirip gelelim. Size şurayı da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kol altına geldiğimiz zaman şuraya sakın e, trabzan yapmayın arkadaşlar. Buradan battığınız zaman e, bu elbisemde yaptım ben onu. Şöyle göstereyim. Kol altından da battığınız şekil, battığınız zaman bu şekilde böyle oluyor. Daha da bir kiloş oluyor arkadaşlar. Bu gayet kiloş oluyor. Ama e, tutacak e, yapacağımız elbisede ise şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yan tarafını açayım. E, gördüğünüz gibi bu şekilde zincir olarak battım. Böyle daha hoş oldu. Gördüğünüz gibi öteki çok daha kiloş oldu. Bu daha biraz daha derli toplu oldu. Tavsiyem bu kenarlara e, trabzan yapmayın. Bu şekilde bir zincir yaparak bir sonrakine geçin. Şurada da göstereyim sizlere. Bir tane zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi dediğim yere geldim arkadaşlar. Şuraya batıyorum. Araya trabzan yapmıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Yine koltuk altına kadar, şuraya kadar örün gelin.
Evet, ördük geldik ve buraya yine zincirimizin üzerine kaydırarak batıyoruz. Hemen bir üst sıraya geçebilmek için bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde böyle yavaş yavaş e, kiloş olmaya başlıyor eteğimiz. E, burada arkadaşlar demiştim bir tane, iki tane, üç tane, dört tane olana kadar, e, yani toplamda şu aradaki e, tekliler sekiz tane olana kadar arkadaşlar, şuradan göstereyim. Şöyle olana kadar sekiz tane olana kadar yapın. Gelin. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Arada sekiz tane tekli trabzan olana kadar ördüm. Kenarlarımız bu şekilde oluyor. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Eğer Barbie'leri, bebekleri örmek isterseniz arkadaşlar bu sırayı daha da uzun tutabilirsiniz. Barbie'lerin bacak boyu daha uzun olduğu için daha uzun yapabilirsiniz ölçerek. Şimdi bu tutak olacağı için resme bağlı kalarak başlıyorum. Yapıyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya kenarın tam yanındaki yere ipimi sabitliyorum. Bir sırada beyaz öreceğiz. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane batıyorum. Daha sonra arada bir zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum ve yine her araya birer tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Hemen yan kafesi geçip bir trabzan yapıyorum. Şu ikilinin olduğu yere kadar öreyim. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Tekrar yine batıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane daha batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yan kafese geçiyorum. Bu e, aralarda arkadaşlar tekli olacak. Şu artırma yerleri, buralara e, iki tane batacağım. Sadece buralara iki tane batacağım. Aralara tekli batacağım arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde dolanın. Beyaz kısmında dolandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arada bir zincir çekerek dolandım ve buraya sabitliyorum. Size göstermek istiyorum. Bana atılan resimde sadece bu kadardı ama arkadaşlar ben bir sıra daha renkli gideceğim. İlla kenar oyası yapacağım arkadaşlar. Hem biraz daha boyunu bir sıra daha uzatmış olacağım.
Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Diler de burada, dilerseniz burada bırakabilirsiniz ama e, ben bir sıra daha yapmak istiyorum. Dilerseniz daha uzun da e, örebilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimden bile küçük gördüğünüz gibi. Bunu büyütebilirsiniz boyundan. Herhangi bir yerden yine ipimi sabitliyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Buraya geliyorum, bir trabzan yapıyorum. üç defa zincir çekiyorum ve çirdik yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar bir tane daha yan kutucuğa trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve çirdik yapıyorum. Tekrar yan kutucuğa geçiyorum ve çirdik yapıyorum ve bu sonuncu arkadaşlar. Sonuncu sıramız bu şekilde. Bütün etrafını dolanın gelin, ben de dolanayım sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, kenarını bu şekilde dolanınca daha güzel oldu, daha muntazam oldu gördüğünüz gibi. Böyle yaptım. Ee, aynı şekilde bir tane daha yapın arkadaşlar. İki tane olacak tutak yapımı için. Bu şekilde iki tane e, örün gelin. Şimdi bağcıklarını yapmaya başlayalım. Şöyle bir tane arkadaşlar sabitledim. Daha sonra şurada tam orta kısmını arkadaşlar elbisemizin şu boyun kısmından iki dört burada, iki dört burada, arkada da aynı şekilde buraya ipimi sabitliyorum. Mavi rengimle sabitliyorum. Sonra şöyle fıstık yapıyorum arkadaşlar. dört defa ya da beş defa dolayabileceğiniz ipinizin kalınlığına göre bir tane fıstık yapıyorum. Üst üste bu şekilde iki, üç, dört, en az dört tane dolayın arkadaşlar. Ee, bana atılan resimde burası böyle fıstıklı yapılmıştı. Ama ben diğer modelimde arkadaşlar su taşı yapmayı düşünüyorum. Onu da Instagram hesabımdan daha sonra nasıl olmuş diye bakabilirsiniz. Onun modeli daha farklı. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapın gelin arkadaşlar. Ben de yapayım. Ben yirmi beş tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. Biraz uzun olmasını istiyorum. Daha sonra diğerini alıyorum. Yine dört bir tarafta, dört bir tarafta buraya sabitliyorum.
Tekrar beyaz ipimi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Tekrar beyaz ipimi alıyorum ve e, kenarlarını tığlayacağım. Şuraya sabitliyorum hemen. Dibinden bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ve buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ve buraya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenarını da tığlayacağım arkadaşlar. Size göstereyim bitimini. Evet arkadaşlar, bitmiş halimiz bu şekilde oldu. Çok tatlı oldu gördüğünüz gibi. Ee, sizler de ben gibi hissetmişsinizdir. Bir nostalji yapıp geldik. Eskilere dönüyoruz. Eskilerin modası hiçbir zaman geçmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlatımlarımdan memnun olduysanız, bana destek olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Ee, bu görmüş olduğunuz pembeyi de eğer isterse sevgili takipçilerim, e, onu da sizler için anlatabilirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.